Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündemi biliyorsunuz iki Nisan'a odaklanmış vaziyette. Tabii ki bu arada profesyoneller işlerini yapmaya devam ediyorlar. Teknik direktör İsmail Kartal, futbolcular, sportif direktör Mario Branco, onlar görevlerine devam ediyorlar. Ama bir yandan da herkesin gözü kulağı iki Nisan'da çıkacak kararda. Bu noktada Ali Koç birkaç seçenekten bahsetmişti, Başkan Ali Koç. İşte alt lige düşmek gibi bir seçenekten bahsetmişti. Yurt dışında takım satın almak, sporda spor faaliyetlerine devam ederken futbol faaliyetlerini askıya almak gibi istişareler yaptı. Eski yöneticilerle, divan kurulu üyeleriyle istişareler yaptı. Onların görüşlerini aldı. Onlar da değişik formüller önerdiler. İşte U on dokuz takımıyla maçlara çıkmak, iki maç dışında onu söylediler. İşte pankartlı protesto, siyah formalar, Trabzonspor'la oynanacak bundan sonraki maçlarda Trabzon'a gitmemek gibi gibi bir, bir takım seçenekleri söylediler. Sonuç olarak şunu söyleyelim. Ali Koç dedi ki bir şey olacak ama ne olacak? İşte o ne olacak sorusunun yanıtını arayacak iki Nisan'da Genel Kurul. Genel Kurul büyük bir olasılıkla yetki verecek Ali Koç ve yönetimine. E, Zaten akil insanların söylediği cümle şu: e, biz sizin alacağınız her türlü kararın arkasındayız ama çekilmeye sıcak bakmıyoruz dediler. Bu noktada devam edecektir diye düşünüyoruz ve şu sıralarda, bu videoyu çektiğim sıralarda da Ali Koç, Başkan Ali Koç, İsmail Kartal ve futbolcularla görüşüyor. Onların da görüşlerini alacak. Tabii ki onların görüşleri iki Nisan'da olağanüstü genel kurul için etkileyici olmayacak ya da işte onların e, görüşleri belirleyici olmayacak. Ama sonuç itibariyle onların görüşleri de alınacak. Zaten onlar devam etmekten yanalar. Biz bütün maçlarımızı kazanırsak şampiyon oluruz. Onun için devam etmek istiyoruz diyorlar. Bunu da söyleyelim. Bu arada Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür etmek istiyorum. Yorum, beğeni ve özellikle de abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir. Beğeni tuşuna basarsanız, bir de abone olursanız gerçekten de e, o konuyu çok derinlemesine götürmek istemiyorum. Sadece abonelerimiz, izleyen, bizi izleyenlerin yüzde yirmi beşi abone, yüzde yetmiş dördü henüz abone değil. Onun için onlardan da abone tuşuna basmalarını istiyoruz. Evet, şöyle bir genel duruma bakmak istiyorum. Çağlar Söyüncü ile başlayayım isterseniz. Çağlar Söyüncü için Fenerbahçe'nin Mario Branco ile bir girişimi var. Bir yıl daha kiralık almak istiyor. Çağlar Söyüncü de Fenerbahçe'de kalmak istiyor. Fakat iki buçuk milyon euro artı bir milyon euro da imza parası alıyor Atletico Madrid'den. Bunu çözmeye çalışıyor Fenerbahçe. Bakalım bu konuda başarılı olabilecek mi? Onu söyleyelim. Bonucci e, pek çok yerde kamuoyunda, e, basında e, rastlamışsınızdır. Pek çok yerde yazıldı. Geldiği gibi gidiyor diye. Evet, Bonucci zaten sezon sonuna kadar kiralık olarak gelmişti. Şimdi Bonucci'nin e, ki İtalya'nın milli takım kadrosunda yer almayı arzu ediyordu. Genoa ile anlaştığını söyleyelim. Ee, yine e, Trabzonspor'la oynanan maçın sonrasında travmatik bir durum yaşayan e, oyuncu için konuşalım. Yani Livakovic için konuşalım. E, ailesi e, gitme, işte bırak, ayrıl vesaire türü cümleler söyledi. E, hatta şöyle bir e, bilgi de var. E, eğer sezon sonunda teklifler gelirse bu teklifleri de değerlendirme kararı aldığı bilgisi var elimizde. Fakat Fenerbahçe'de onu terapiyle tekrar e, eski durumuna getirme çabası içerisinde olduğunu söyleyelim. E, Ali Koç'a yönelik olarak şunu da söyleyelim. Başkan Ali Koç'un Kulüpler Birliği e, Vakfı'ndan istifası söz konusu olmuştu. Ki biliyorsunuz işte istifa etmesi gerektiğini Galatasaray Başkanı Dursun Özbek de söylemişti, istifa et diye. O da istifa etti zaten. Buna bağlı olarak değil ama e, olayların gelişimi T F F M H K'ye bağlı olarak istifa etmişti. E, o istifası kabul edilmedi. <clears throat> E, Samsunspor Kulübü Başkanı Yüksel Yıldırım e, bir e, açıklama yaptı. Ali Koç Kulüpler Birliği'nde devam edecek dedi. E, bu arada tabii o bilgiyi de paylaşalım sizinle. Kasımpaşa Başkanı da açıkladı aynı bilgiyi. Çaykur Rizespor, Trabzonspor ve Galatasaray'a ulaşamadık dedi. Yani bunlar e, olumlu ya da olumsuz e, görüş bildirmediler, gelmediler de. Pendikspor e, gelmediği halde olumlu görüş bildirdi. Dolayısıyla Ali Koç'la devam edileceği kararı çıktı. Dikkatinizi çekiyorum bu noktada. Hala bir şeyimiz var, bir kamplaşmamız var. Ee, Çaykur Rizespor, Trabzonspor, Galatasaray e, ulaşılan, yani bu ülkede bu kulüplere ulaşılamamış olması dikkat çekici bir durum olarak işaret etmek istiyorum. Ha, katılırsınız, ulaşılırsınız ve hayır dersiniz. Hiç söyleyecek bir şeyimiz yok. Sonuçta bir tercihtir bu. Ama böyle olmadı, onu da söyleyelim. Ha, bu arada Ali Koç'un bir açıklaması var. Madem Ali Koç'la ilgili konuşuyoruz, devam edelim. yedi Nisan'daki Süper Kupa finali için söylediği cümleler çok dikkat çekici.
E, kulübün yani o maça gitmek isteyenleri ve kulüp yetkililerini, kulüpten daha doğrusu e, oraya gitmek isteyenleri uyardı ve dedi ki e, bilet ve seyahat organizasyonlarınızı yapmayın, iki Nisan'ı bekleyin dedi. Bu ne demek acaba? Buradan çıkan sonuç aslında çok net. Bizi bekleyin. Belki de belki de şunu söylemeye çalışıyor. Süper Kupa finaline gitmeyeceğiz. Boşu boşuna seyahat organizasyonu, uçak bileti, işte e, otel rezervasyonu, bilet almak gibi noktaları e, gündeme getirmeyin diyor. Yani onu söylüyorsa bu sonuç çıkıyor. Onu da vurgulamam gerekiyor. E, bugün yine gündeme bir Fred'in ağrıları var konusu e, yansıdı ama oynamasına engel olacak herhangi bir durumun olmadığını da vurgulamak isterim. E, şimdi gelelim transferle ilgili birkaç önemli noktaya. Levent Mercan, Karagümrük'ün oyuncusuyla ilgili e, Fenerbahçe'de Mario Branco e, imkanları zorluyor. İşte Emre Mor'u e, takasta kullanmak, e, transfer et, edebilecek parayla transfer edebilmek vesaire gibi seçenekleri şu anda Fenerbahçe düşünüyor. Çünkü Ferdi Kadıoğlu gidiyor. Oosterwolde'nin de gitme ihtimali var. Üstelik de yaşanan olaylardan dolayı en fazla sıkıntı yaşayan oyunculardan biri. Belki de Livakovic'ten sonraki ikinci oyuncu, üçüncü oyuncu Osayi Samuel olabilir. Ee, ama Osayi Samuel'e de İngiltere'den teklifler var. Onu da özellikle söyleyelim. Ee, şimdi e, Levent Mercan bir. Yine Mario Branco'nun kovaladığı bir başka oyuncu var ki Brentford'dan Yoane Wissa, e, kanat oyuncusu. iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi var oyuncunun. yirmi beş maçta yedi gol iki asisti olan bir oyuncu. Daha önce gündeme getirmiştik. Şimdi İngiliz basınında taradığımda benzer e, transfer olaylarının orada da yer aldığını gördüm. Bu da belki de Fenerbahçe için e, bir seçenek. Ha şimdi şöyle söyleyen arkadaşlarım da var. Ya iki Nisan'da ne olacağı belli değil. Sen transferle ilgili bir takım bilgiler veriyorsun. Şimdi onu söyleyelim arkadaşlar. Kurumsal yapılarda bu çalışmalar devam eder. Eğer o sonuç çıkarsa biz oynamayacağız, bir, bir alt lige düşeceğiz denirse bu görüşmeler askıya alınır. Eğer devam edilecekse ki bu görüşmelerin yapılması gerekiyor. E, çünkü transfer sadece transfer ayında yapılmaz. Transfer iki ay, üç ay önce görüşmeleri başlar. O üç aylık, iki aylık görüşmeler sonunda bir yerlere ulaşılabiliyor. Onu da özellikle söyleyelim. Bu manada Fred'in devreye girdiği bir değil, iki transfer konusu var ki onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. E, aslında Fenerbahçe biliyorsunuz e, oyuncu alım ve satım arasındaki denge açısından gerçekten de bu işi iyi götüren takımlarımızdan biri. Sayısız isim, Kim Min-jae'lerden Elif e, Elmaslara, Vedat Muriç'lere sayarsınız. Yani bir hayli oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi Fenerbahçe biraz daha farklı bir proje yapmaya çalışıyor. Real Madrid projesi yapıyor.
Fred'i devreye sokarak iki tane önemli oyuncuyu transfer etmek istiyor. Bunlardan biri Loran, Flamengo'da oynuyor. on yedi yaşında, bir yıl bekleyip, yani ön sözleşmesi yapılıp bir yıl bekleyip transfer edilmesi söz konusu. on sekiz yaşındayken gelecek, on numara oynayan bir oyuncu. sekiz maç iki gol iki asisti var. Günlük, güncel piyasa değeri de üç milyon euro. Yani şu anda aldırsanız alabiliyorsunuz. <clears throat> Bir sene sonra belli bir serpilme daha yaşandıktan sonra biliyorsunuz bir anda on milyon on beş milyon eurolara çıkıyor fiyatları. İkincisi de Rodriguinho'dan bahsedelim. O, o da orta saha oyuncusu. Onunla ilgili de görüşmelerin devam ettiğini, Fred aracılığıyla devam ettiğini söyleyelim. yirmi yaşında Sao Paulo'lu oyuncu. E, bu yaz e, Fred'in onu Fenerbahçe'ye getireceği e, bilgisi Brezilya basınında da var. Onun da piyasa değeri üç milyon euro. Şöyle bir Fenerbahçe'nin gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.